Dostlarım merhaba. Allah'ın selamı siz canlarımın üzerine olsun. Bugün hocam işlerim açılmıyor benim, İş anlamında biraz nasipsizlik yaşıyorum diyen kardeşlerime işlerin açılması için güzel duaları, birçok insanın hayatını köklü bir şekilde değiştiren, derinden böyle etkileyen, muazzam ve muhteşem etkilere sahip duaları size öğreteceğim bugün. Hazır mısınız? Hocam bana da lazım ya. Ben de çok nasipsizim. İşlere başvuruyorum, çıkmıyor. Çalıştığım yerde barınamıyorum. Kazandığımı yetiremiyorum. Nasip, bereket anlamında bir tıkanıklık var, bir blokaj var. Yıldızım düşük. Çok nazar değiyor. Milletin gözü üzerimizde. Ondan sonra kazanıyoruz, yetiremiyoruz. Bir türlü mutlu değiliz. Sıhhat, afiyet, sağlık, bereket, huzur yok diyen kardeşlerim bak. Söyleyeceğim, okuyacağım duayı amin deyin. Bir de bu konuyla alakalı çok derin, çok muazzam bir duayı öğretmek istiyorum, paylaşmak istiyorum size. Bu duaları Allah Celle Celaluhu Celle Şanu İdris peygamberimize öğretti. 40 tane dua var değerli kardeşlerim. Bakın şöyle bir afişi var bunun. 40 tane dua burada yazıyor. Bunu alacaksın, evine asacaksın. Bunu alacaksın, arabana asacaksın. Torpidosuna koyacaksın. Arabanın şöyle güneşlik aparatının oraya koyacaksın, dursun. Allahu Teala kazalardan, belalardan korur, esirger. Hocam bu dualar nasıl bir duamış diyenler. Bak kitabı var. Alacaksın, okuyacaksın. Kısa kısa. Bak duaya bak. Dua bir satır. Arapçası var. Altında bir satır. Türkçesi var. Altında bu duayı nasıl okuyacağız? Ne zaman okuyacağız? Kaç defa okuyacağız? Bunlar yazıyor. Kısa kısa. Kitap çok güzel. Bu kitabı da var bunun. Bir de harika bir kanvas tablo yaptırdım. 40 tane duanın hepsini yazdırdım size. Alın evinize bir tane asın. İş yerinize asın hocam. Bunlardan bulunsun. Çok güzel bereket olur ha. Allah'ın izniyle. Öyle fayda görenler var ki bunlardan. Arkadaşlar bunun kanvas tablosu var. Kitabı var. Ondan sonra afişi var. Böylece set halinde. Normalde biz bunu internette 359 liraya satıyoruz ama WhatsApp'tan, yani YouTube'dan beni dinleyen YouTube takipçilerime özel aşağıdaki WhatsApp numarasından kardeşlerime, arkadaşlarıma ulaşanlara 299 liraya göndereceğim bugün. Tamam, hemen WhatsApp'tan yazın. Çocuklar size de göndersin. Hüseyin Hoca'nın anlattığı dua setinden istiyorum deyin. İnşallah siz kardeşlerime de göndermiş olayım. İdris Peygamber'in duaları bunlar. İsa Aleyhisselam bu dualarla dua etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dualarla dua etti. Çok büyük, çok kıymetli dualar bunlar değerli kardeşlerim. Bu seti alan herkese benim bir de hediyem olacak, biliyor musun? Bir de hediye hazırladım size.
Bu 40 dua var ya tabloda falan yazılı olan. Bunu normalde böyle yazıp üzerimize taşımamız lazım. Bak bunu da çok. Üzerine taşıdığın zaman bir manevi korunma olur. Adeta Allahu Teala'nın manevi korunmasına girersin. Bir korunma kalkanı oluşturmuş olursun. Nazar, sihir, büyü, kısmetsizlik, o kötü enerjiler çeker gider. İşin, gücün rast gider. Bunu böyle küçük kağıda ben hazırlattırdım. Bunu sizin için yazdırdım. İnşallah böyle üzerinizde taşıyacağınız hale getirip hazırlattım. Hepsi hazır. Sen hiç uğraşmayacaksın. Alacaksın üzerinde, cebinde, çantanda taşıyacaksın. Bunları da size hediye edeceğim. Ama şunu söyleyeyim. Bizim şimdi her video 10 bin, 50 bin, 100 bin, 200 bin, 500 bin izlenen videolar var. Şimdi elimde 100 bin tane yok. Bilginiz olsun. Eğer yani çok talep olur da biterse karışmam. Onun için acele edin değerli kardeşlerim. Hemen WhatsApp'tan bilgi alın. Ha bir de ben ne taşıyorum mesela kendim boynumda gümüşüm var benim. Üzerinde akik. Akik çok sıra sünnettir biliyorsun. Cübbeli Ahmet hocamız çok anlatır. Allah ömrüne bereket versin. Ön yüzünde, arka yüzünde erbain duaları yazar. Kolye ucu yaptım ben kendime. Bu gümüşünden de var bizde değil mi? Gümüşünden isteyenler de gümüş için de WhatsApp'tan sorsunlar. Çocuklar isteyenlere yollayın, tamam mı? Şimdi değerli kardeşlerim gelelim bu işlerin açılması için. Başka bunları alacaksın. Bunları asacaksın. Bir de ne okuyalım? Ha bak. Güzel duaları ben okuyayım size inşallah. Siz de amin deyin. Hep beraber bir manevi terkip yapalım. Olur mu? Toplu bir dua yapalım mı şöyle? Rızık ve bereket yerine darlık ve sıkıntı yaşadığınızı eğer işinizde düşünüyorsanız, işlerinizin açılarak bereketlenmesini istiyorsanız, bu dua tam size göre bir dua. Şu toplu dua çalışmasına katılın. Beraber amin diyelim inşallah. Çünkü işlerin açılması için dua, darlık ve sıkıntının ortadan kalkmasını, zenginliğin ve bolluğun hasıl olmasını sağlar. Anladın mı? Tabii bu uygulamayı gerçekleştiren, bu duaları okumayı gerçekleştiren kişiler tam anlamıyla tatbik edebilen insanların sadece bolluk ve bereket kazanmadıkları, aynı zamanda kalp huzuruna, psikolojik rahatlamaya mazhar oldukları da bir hakikattir. Bunu da söylemiş olayım size değerli dostlarım. Şimdi iki önemli şartlar. Birincisi değerli kardeşler, Allah Celle Celaluhu'yu tefekkür edeceksin. Allah'a tam bir iman, yeterince inanmadan ya acaba falan diyorsan olmaz. Olmaz. Bir de değerli kardeşler, güzelce niyetini alacaksın. Niyetini güzelce alacaksın, tamam mı? Ondan sonra gözlerin kapalı da olabilir, açık da olabilir. Güzelce duanı okuyacaksın. Allah'ın sonsuz kudretini tefekkür edip, Allah'ın gücünü tefekkür edip, kıbleye doğru dönüp ondan sonra 21 defa Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Parmağınla say, 21 defa besmele oku. Ondan sonra da niyetini al.
21 besmele değerli kardeşler. Ya Rabbi ben de işlerimin açılmasını istiyorum. İşimin gücümün rast gitmesini istiyorum. Bunun için bu duaları okuyorum diyeceksin. Ve değerli kardeşler uygulamaları tatbik ederken Fatiha suresinin ve Ya Rezzak esmasının okunma aşamaları var. Fatiha ve Ya Rezzak esmalarının okunması esnasında gözlerimizi kapatırsak daha güzel konsantre oluruz. Anladın mı? Fatiha suresi. Şimdi niyetimizi aldık. Tamam mı? Dizüstü çöktük değerli kardeşler. Gözlerimizi kapattık. 7 tane Fatiha okuyacağız. Parmağınla say. Namazda oturur gibi otur. 7 tane Fatiha okudun. Ondan sonra her birisi besmele ile 7 Fatiha bittikten sonra gözlerini aç. De ki ya Rabbi sonsuzluğunun, merhametinin sınırsızlığı hatırına işlerimin açılması amacıyla yaptığım şu duayı Fatiha suresinde belirtilen sonsuz kudretine iltica ediyorum. Bilirim ki sen kullarının sana içtenlikle yönelen kalplerine sonsuz huzur ve bereket bahşedersin. Senin benim kalbime de sonsuz huzur ve bereket nasip edeceğini ve işlerimde hayırlar bağışlayacağını temenni ediyorum. Amin. Bu güzel duayı bitirdikten sonra değerli kardeşler üçüncü aşamaya geliyoruz. Burada Ya Rezzak esması var. Yeniden gözlerinizi kapatın. 21 defa Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah. 21 defa. Tabi bunu okurken aynı zamanda Allah Teala'nın bütün varlıklara, bütün mahlukata böyle rızıklar verdiğini, en cömert haliyle rızıklar verdiğini düşüneceğiz, tamam mı? Zaten Rezzak esması ne demek? Rızık veren demek. Bunları düşünerek güzelce Ya Rezzak tesbihimizi de okuyacağız. Ya Rezzak tesbih bittikten sonra da elimizi yüzümüze sürüp duamızı bitireceğiz. Tamam mı? Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu hepinizin yar yardımcısı olsun. Allah'ım niyetlerinizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.